Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızı hem çok keyifli hem eğlenceli hale getirecek tavada yumurtalı sebzeli tost hazırladım. Tarifime başlıyorum. Hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Tarifi yapmak için kullanacağım malzemeler: altı dal maydanoz, bir adet kapya biber, üç adet yumurta, iki adet domates, bir adet çarliston biber, iki yüz gram kaşar peyniri, altı dilim salam. Biberleri, maydanozu, domatesi temiz bir şekilde yıkadım ve malzemeleri küp küp olacak şekilde kestim, hazırladım. Kaşar peynirini dilimledim. Sebzeleri bu şekilde hazırladım. Siz tarifi yaptığınızda malzeme çeşidini farklı kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Emin olun her şekilde çok güzel olacak. Tarifin ana malzemesi üç dilim ekmek. Bu boyutlarda tost ekmeği kullandım. Sizler yaptığınızda herhangi bir tost ekmeği de kullanabilirsiniz. İlk olarak ekmeğin kesim işlemini yapacağım. Bunun için bir rulet kullanıyorum. Ekmeğin içeriden kenar kısmından ruleti gezdiriyorum. Keserek ekmeğin içini oyup çıkaracağım. Bu işlemi yapmak için bıçak da kullanılabilir. Gördüğünüz gibi ekmeğin içerisini çıkardım ve kenara alıyorum. Ekmek dilimlerini rulet yardımıyla kesip hazırlıyorum ve kenara alıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Sizler de bu tarifi yaparken kişi sayısına göre ekmek dilimlerini ayarlayabilirsiniz. Sebzeli ve yumurtalı tostu yapmak için tavanın içerisine yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı aldım. Ocağın altını kısık ateşte açtım. Tereyağı tam olarak eridikten sonra ekmek diliminin kenar kısmını tavanın içerisine alıyorum. Ben tereyağı kullandım. Sizler zeytinyağı ya da sıvı yağ da tercih edebilirsiniz.
Ekmek diliminin içerisine bir adet yumurta kırdım. Yumurtayı spatula yardımıyla şöyle bir dağıtıyorum. Çok az. Dağıttıktan sonra sırayla sebzelerimi ekleyeceğim üzerine. Önce salamı ekliyorum. Sonra çarliston biber, kapya biber ve domatesi ekledikten sonra en son kaşar peyniri dilimi iki tane üzerine ekleyeceğim. Kaşar dilimlerini sebzelerin üzerine yerleştirdikten sonra en son ekmeğin içini üst kısma yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Kapattıktan sonra spatula ile yavaşça üzerine bir iki kez böyle bastırdıktan sonra pişirmeye bırakıyorum. Tavanın altı kısık ateşte olacak şekilde beş dakika bu şekilde arada spatula ile hafifçe üstüne bastırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Tostun alt kısmı pişti ve çevirdim. beş dakika diğer tarafını da pişiriyorum. Pişirdikten sonra kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kızarıp kızarmadığına baktıktan sonra bir tabağa alıyorum. Tarifle ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altındaki yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer ekmek dilimini de aynı şekilde hazırlıyorum. Önce yumurtayı kırdım. Daha sonra sebzeleri ilave ediyorum. Kaşar dilimini de ekledikten sonra ekmeğin iç kısmını da kapatıyorum üzerine ve arkalı önlü kızarana kadar pişiriyorum. Sizler de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hem az malzemeli hem pratik, çok da kolay yapımı. Dediğim gibi kahvaltılarınız hem eğlenceli hem de keyifli hale gelecek. Umarım siz de denediğinizde çok beğenirsiniz. Tostları pişirip tabağa aldım. Şimdi servis edeceğim. Servis ederken maydanoz kullandım. Sizler isterseniz sade de servis yapabilirsiniz.
Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu izlerken sıkılmamış, tam aksine keyif almışsınızdır. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok değerli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.